Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki dört Ocak iki bin yirmi bir diyeceğim, karıştırıyorum artık, iki bin yirmi iki, yirmi ikiye başladık. dört Ocak iki bin yirmi iki N B A maç tahminlerinde bulunacağım ve kısaca yorumlarda bulunacağım. <laughs> Her zaman olduğu gibi tabii ki yeni yılı da açtık, devam ediyoruz. dört Ocak videosuyla karşınızdayız. iki bin yirmi iki yılının yeni videoları, ee, tabii ki ondan önce herkese, yeni gelenlere e, hoş geldiniz diyorum. Bir de e, abone olmayan arkadaşlara abone olun. Size kazandırmak için elimizden geldiğince çalışacağız. iki bin yirmi iki yılında çok daha fazla kazandırmaya çalışacağız. Abone olun arkadaşlar, bizi izleyin, izlemeye devam edin. Ve daha çok yürüyecek yolumuz var, daha çok kazandıracağımız insanlar var. Tabii ki hızlı bir şekilde dünkü videoyu, ilk videoyu iki bin yirmi ikinin ilk videosunda e, dörtte dört ile başladık. Full çektik arkadaşlar. Biraz zor oldu full çekmemiz ama yine de full çektik. E, iki bin yirmi ikiye böyle bir başlangıç yapmak güzel oldu. Doğru maçları seçip doğru kombinlerle kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve kazanan arkadaşlardan yorum, beğeni atmalarını istiyorum. En azından bu videoda artık bir yüz tane e, beğeninin üzerine çıkalım tekrardan. E, beğenilerde çok eksik kalıyoruz. Tabi yorumlarda da eksik kalıyoruz. O konuda bize yardımcı olursanız seviniriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçları değerlendirmeyeceğim. E, maçların üzerinden geçmeyeceğim. Zaten izleyen biliyor. İzlemeyen bir önceki video, yani üç Ocak videosunu izleyip görebilir ne verdiğimizi, ne yaptığımızı. Ama işte kazanan arkadaşlar bize destek çıkarsa ve yeni abone olacak, abone olan arkadaşlara hoş geldiniz diyoruz. Ve umarım yine böyle iyi bir şekilde başlangıç gibi bütün yılımız iyi gider ve iyi bir şekilde kazandırırız. Ve dört Ocak videosuna başlıyoruz. Yine size dört maç seçtim her zaman olduğu gibi. Bu geceki videoda da hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım, değerlendirmeye çalışacağım. Ee, kısa yorumlarla beraber ilk maçımız Philadelphia seventy-sixers Houston Rockets. Houston'da bizim Alperen Şengün oynamayacak gibi gözüküyor. Diğer oyuncular hepsi oynayacak, tam takım gibi gözüküyorlar. Ee, Philadelphia'da tam takım gibi gözüküyor. Ee, tabii ki Ben Simmons e, eksikliği devam ediyor orada. Ama Joel Embiid, Tobias Harris, Seth Curry, Tyrese Maxey say say bitmez. Bizi Furkan Korkmaz da orada.
Yani etkili oynayan bir takım Philadelphia seventy sixers. Son dönemlerde Houston tam takım olduğu için e, zor maç kaybediyor tabi ama kaybediyor. Tabii ki gençleri biraz daha yüceltmeye çalışıyor. Özellikle Kevin Porter Junior ile Jalen Green dönmesiyle beraber e, onları oynatacak. Bu maçta Alperen Şengün'ün yokluğunda bazı başka gençler de oynayacak tabii ki. Burada öncelikli olarak Philadelphia seventy sixers'ın kazanacağını ve onun galibiyetini alabilirsiniz. Handikaplı arkadaşlar, çünkü oran çok düşük. Burada en az bir dört buçuk handikaplı farklı bir şekilde Philadelphia seventy sixers kendi evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. En az bir beş sayı farkla kazanır. Tabi isteyen daha yüksek handikap da alabilir. En az bir beş sayı farkla burada bir kırk orandan e, Philadelphia'nın kazanmasını alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince Joel Embiid'den yine bir yirmi yedi sayı üstünde atmasını bekliyorum. İsterseniz onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kazan, kazanabilirsiniz o şekilde. Son, son dönemlerde zaten dönüşüyle beraber Joel Embiid formda. Houston'da da Christian Wood gibi oyuncular pek durduramaz onu. Joel Embiid yine etkisini gösterir. Burada yirmi yedi sayı üstüne çıkacaktır. Onu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Brooklyn Nets Memphis Grizzlies. Enteresan bir maç olacak. Uzun zamandır beraber oynamayan Kevin Durant'la James Harden son beraber oynadıkları maçta kazanmayı değil kaybetmeyi başardılar, zor olsa bile. Şimdi formda olan Memphis'e karşı çıkacaklar. Memphis Grizzlies'e Ja Morant'ın etkileyici formu var orada. Tabii ki bu maçta Dillon Brooks oynamayacak gibi gözüküyor. De'Anthony Melton oynamayacak. Ama Ja Morant, Jaren Jackson, Desmond Bane gibi oyuncular oynayacak. Tabii ki onlar ne kadar karşılık verebilir Kevin Durant'la James Harden ikilisini özellikle. Onlarda da e, Joe Harris dışında, sakatlığı devam eden Joe Harris dışında ve Kyrie Irving tabii ki aşı olmadığı için, oynamadığı için onların dışında artık hepsi sağlam, hepsi oynayabilir durumda. Çok daha etkili rotasyonla bu maça çıkacaklar ve Brooklyn bu maçta tabii ki etkili oynayacaktır. Memphis Grizzlies'ten de ona göre cevap vermesini bekliyorum. Onlar da etkili oynayacaklardır. Taraf almak isteyenlere önereceğim şey, burada Brooklyn'in galibiyetini alabilirsiniz. Tabii ki Kevin Durant'ın etkili oyunuyla, James Harden'ın etkili oyunuyla ve diğerlerin desteğiyle beraber kendi evinde bu maçı kazanacaklardı gibi gözüküyor. İsteyen bunu kullanabilir taraf bahsi olarak bir kırk orandan, ama ben önceliği burada üste veriyorum. Bu maçta fazla sayı atılacağını düşünüyorum. Genelde Memphis Grizzlies'te Ja Morant'la beraber etkili oynayıp fazla sayılar atabilen bir takım. Brooklyn tabii ki Kevin Durant'la James Harden'la aynı şekilde. Bu maçta iki yüz yirmi altı üstünü öneriyorum size arkadaşlar. Toplam sayı baremi olarak iki yüz yirmi altı üstüne çıkacaktır bu maç. Kim kazanacak artık ben Brooklyn tarafını öneriyorum ama Memphis de kazanabilir, o da olabilir. O yüzden daha garanti olarak iki yüz yirmi altı üstünü alabilirsiniz.
Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Kevin Durant'ın bir otuz sayı üstünde atmasını bekliyorum bu maçta. O da etkili oynayıp James Harden'la beraber otuz sayının üzerlerine çıkacaktır. Tabii ki karşında bir Ja Morant da var. Ja Morant da yirmi yedi sayı üstünde atar. Onu da isterseniz kullanabilirsiniz. O da bir otuz sayı civarlarına, otuz üstüne çıkma durumu var. Son dönemlerde etkili oynuyor. Ee, bildiğimiz gibi Brooklyn'de defansı zayıf olduğu için Ja Morant girip fazla sayı üretebilecek durumda. O da bir yirmi yedi sayı üstünde atacaktır. Ama dediğim gibi bu maçta önceliğim iki yüz yirmi altı üst. Ee, geliyoruz üçüncü maça. üçüncü maç Milwaukee Bucks Detroit maçı. Ee, Milwaukee'de neredeyse Khris Middleton dışında tabii Brook Lopez, şimdi DiVincenzo yeniden sakatlandı. Onların dışında neredeyse tam kadro oynuyorlar. Detroit'te bayağı bir eksik var. Onlar da genç oyuncularını geliştirmeye çalışıyorlar ama bu maçta Jerami Grant da Cade Cunningham da yok. Bazı başka oyuncular da yok tabii. Bazı bir sürü eksikleri var. Bir de Milwaukee karşısında Milwaukee'de oynayacaklar. Yani burada son dönemde gördüğümüz gibi Antetokounmpo'nun formuyla beraber otuz sayıların üzerinde oynuyor. otuz sayıların üzerine rahatlıkla çıkıyor. Bazı zamanlar fazla da atabiliyor. Tabii ki orada Jrue Holiday'in de etkisi var. DeMarcus Cousins'ı da eklediler oraya. Onun da etkisi var. Bobby Portis de çok etkili oynuyor. O da geri döndü. Grayson Allen. Bir de Jordan Nwora gibi bir oyuncu var. Tabii ki yedekten geliyordu. Şimdi yine yedekten gelebilir. Bazen ilk beş başlayabilir. O da etkili oyunuyla göze çarpıyor, öne çıkıyor. Yani burada kısaca, kısacası yeşil formayı da giydik. Genelde Milwaukee maçları ve Boston maçları olduğu zaman yeşil formayı giymeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada Milwaukee'nin galibiyetini öneriyorum size. Ama handikaplı galibiyetini tabii oran yükseltmek için en az bir altı buçuk handikaplı, en az bir yedi sayı farkla Milwaukee bu maçı kazanacaktır. Onu alabilirsiniz. Tabii ki isteyen daha yüksek farklara da gidebilir. Bu maç on sayı yirmi sayı farka da gidebilir. Ama ben en azından bir altı buçuk handikaplı yedi sayı farkla Milwaukee'nin galibiyetini rahatlıkla alabilirsiniz. bir kırk orandan diye öneriyorum arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince az önce de anlattığım gibi Giannis Antetokounmpo'dan yirmi dokuz sayı üstünde, yani en az bir otuz sayı atmasını bekliyorum. Onun da rahatlıkla bir otuz sayı atacağını düşünüyorum. Onun da üstünü alıp kullanabilirsiniz rahatlıkla Giannis Antetokounmpo'nun. Geliyoruz dördüncü maçımıza ve son maçımıza, her zaman olduğu gibi dört maçı yapıyoruz. New Orleans Pelicans Utah Jazz maçı. New Orleans Pelicans'ta Brandon Ingram oynamayacak gibi gözüküyor. Maç kadrosu öncesi durumu belirsiz. Bir bakarsanız Zion Williamson zaten yok. Bazı oyuncular yine eksik olacak. Valanciunas gibi.
gibi gözüküyor. Yani bu kadar eksiğe rağmen Utah Jazz'a karşı nasıl dayanacaklar, ne yapacaklar, ne edecekler? Soru işareti, işleri bayağı bir zor. Utah Jazz'da Donovan Mitchell de geri döndü. O da etkili oynamaya devam ediyor. Bogdanovic, Mike Conley, Rudy Gobert gibi oyuncular, Jordan Clarkson, Ingles, say say bitmez. Rudy Gay de zaten yedekten gelip etkili maçlar çıkartıyor. Burada Utah Jazz'ın rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum. Biraz oran yükseltmek için burada en az bir iki buçuk handikaplı, yani en az bir üç sayı farkla, kısaca daha yüksek handikap da kullanabilirsiniz. Ama en az bir üç sayı farkla Utah Jazz bu maçı kazanacaktır. bir kırk orandan rahatlıkla kullanabilirsiniz bu oranı. Eğer imkanınız varsa o şekilde oynama. Yani en az bir üç sayı farkla Utah Jazz bu maçı kazanacaktır. Etkili oynayıp New Orleans Pelicans karşısında bunu rahatlıkla alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince Donovan Mitchell'in eskiden de formu iyiydi. Şimdi geri dönüşüyle beraber yine formda oynuyor. Onun da bir yirmi yedi sayı üstünü rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz. Donovan Mitchell yirmi yedi sayı üstünde rahatlıkla atar. Böyle yaptığımız dört e, maç tahminden sonra öne çıkartacağımız tabii ki ikili olacak. Her zaman yaptığımız gibi öne çıkartacağımız birinci ikili e, bu şekilde olacak. Milwaukee Bucks Detroit maçında dediğim gibi Milwaukee Bucks en az altı buçuk handikaplı kazanacaktır. Yani Antetokounmpo'nun etkili oyunuyla beraber ve diğer oyuncuların en az bir altı buçuk handikaplı, yedi sayı handikaplı Milwaukee Bucks'ın galibiyetini alabilirsiniz bir kırk orandan. Dediğim gibi isteyen daha yüksek handikapa da gidebilir. Ve ikinci öne çıkartacağımız maç New Orleans Pelicans Utah Jazz. Az önce de anlattığım gibi bu kadar eksik olan Pelicans'a karşı Utah Jazz affetmez. Farklı bir şekilde de kazanabilir ama ben en az bir iki buçuk handikaplı, yani en az bir üç sayı farkla Utah Jazz'ın kazanacağını düşünüyorum. O da bir kırk orandan civarında. Yani iki maçı böyle kullanabilirseniz öne çıkarttım. Bu iki maçı kullanırsanız bir doksan iki civarında yine güzel bir oran oluşturmuş olursunuz. Tabii ki üçlü yapmak isteyenler diğer maçları da kullanabilir rahatlıkla. Oyuncu üst baremlerine gelince öne çıkartacağım oyuncu üst baremleri Joel Embiid'in yirmi yedi sayı üstünde atmasını oynayabilirsiniz ve Kevin Durant'ın otuz sayı üstünde atmasını oynayabilirsiniz. Bu ikiliyi daha öne çıkartıyorum. Oyuncu üst baremleri olarak bu ikiliyi böyle ikili olarak oynarsanız yine iyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. iki buçuk civarında, iki altmış üç oran civarında oy almış olursunuz. Joel Embiid de fazla sayı atmasını bekliyorum. Kevin Durant'ın da fazla sayı atmasını bekliyorum.
Bu iki oyuncuyu da kullanabilirsiniz. Bu geceki videomuz böyleydi arkadaşlar. Bu akşamki videomuz. Herkese bol şanslar, herkese başarılar, iyi kazançlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Bildirimlerini açsın. Çünkü bazı arkadaşlar bildirim, bildirimlerini açmadığı için bazı maçları, bazı günleri, bazı videoları kaçırıyorlar. O yüzden bildirimlerinizi de açın arkadaşlar. İzleyin. Daha çok paralar kazanacağız. Yeni yeni iki bin yirmi ikiye başlıyoruz. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.